Martı Reisen, Akin Travel ve Damak Restorant'ın sunduğu Havadan Sıla Yolu 2020 başlıyor. Sizler için karayolundan hazırladığımız Sıla Yolu videomuzdan sonra yoğun istek üzerine Yeni Nesil Gazetesi'nden Ergün Sert, Anka TV'den Regaip Yıkılmaz ile birlikte yolculuğumuz Viyana Havalimanı'ndan başlıyor. Uçuşumuz Türk Hava Yolları ile olup direkt İstanbul Yeni Havalimanı olacaktır. Yeni yönetmeler gereği uçuştan 4 saat önce havalimanında oluyoruz. Biz Türk Hava Yolları ile uçacağımız için 30 kilo bagaj, 8 kilo el bagaj hakkımız var. Yeni uygulamaya göre uçak içerisine alacağımız 8 kilo el bagajı hakkımızda valizle birlikte bagaj bölümüne vermek mecburiyetindeyiz. Yalnız bunun haricinde elimize 4 kilo önemli eşyalarımızın olduğu el çantası alabiliyoruz. Yalnız tekrar belirtelim, sırt çantası değil, 4 kiloluk el çantası alabiliyoruz. Bu tablet olabilir, laptop olabilir ya da bayanlarda el çantası olabilir. Belirttiğimiz uygulama tüm uçak şirketlerinde aynı olup sadece yük hakları, kilolar değişebiliyor. Valizlerimizi verdikten sonra pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz. Eğer Avusturya vatandaşı iseniz pasaport kuyruğunda beklemeden yüz tanıma sisteminden hızlı bir şekilde otomatik geçiş yapabilirsiniz. Pasaport kontrolünden sonra uçağımızın kalkış yapacağı kapıya doğru ilerliyoruz. Uçağımızın kalkış saati geldiğinde uçağı arka koltuklardan başlayarak yolcuları bilet sırasına göre tek tek uçağa alıyorlar. Uçak kapısına geldiğimizde maske takmak zorundayız. Eğer maskemiz yok ise uçak girişinde personel tarafından maske dağıtılıyor. Uçakta oturma düzeninde bir değişiklik yok. Yine eskiden olduğu gibi üçer kişilik oturuluyor. Sadece tüm uçuş süresi boyunca maskeniz takılı olmak zorunda. Türk Hava Yolları'ndaki bir değişiklik ise yemeklerde olmuş. Şu an için sadece sandviç, kek ve içecek veriliyor. Bir süre sonra uçak içerisinde hostesler tarafından bir form veriliyor. Bu forma kişisel bilgilerimizi doldurup imzalamak zorundayız. Kişisel bilgilerimizi doldurup imzaladıktan sonra bu belgeyi uçaktan indiğimiz zaman pasaport kontrolünde pasaportumuzla birlikte gümrük polisine teslim ediyoruz. Pasaport kontrolüne gelinceye kadar bu formu kaybetmemeye dikkat edin. Pasaport kontrolünde yine sosyal mesafeye dikkat edilerek insanlar tek tek alınıyor. Pasaport kontrolünden sonra valizlerimizi normal bir şekilde alıp havalimanından çıkıyoruz. Tabii Akin Travel, Marti Reisen ve Damak Restorant'ın bizlere tahsis ettiği rentekar aracı ile yine bizlere tahsis edilen otelimize doğru geçiyoruz.
Teş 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 teş.
Dinlendikten sonra dönüş uçuşumuz için hazırlıklara başlıyoruz. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği ülkelerinin birçoğu Türkiye'den dönüşte karantina uygulaması yapıyor. 14 gün ev karantinasında kalmamak için Covid-19 testi yaptırmamız gerekiyor. Bizim uçtuğumuz dönemde havalimanlarında test imkanı olmadığı için özel bir hastanede testimizi kişi başı 50 euro ödeyerek yaptırdık. Ama 1 Temmuz'dan itibaren İstanbul, İzmir, Antalya ve Dalaman havalimanlarında, 15 Temmuz'dan itibaren ise tüm havalimanlarında test center'lar kuruluyor. Burada kişi başı test ücreti 15 euro olacak ve bu test sonuçları tüm Avrupa genelinde geçerli olacak. Yalnız bu test sonuçları havalimanlarında 2 saat sonra alınabildiği için havalimanına normalden daha erken, yani 4 saat yerine 6 saat önce gelmenizi tavsiye ediyoruz. Bu testi aldıktan sonra Avrupa'da 14 gün ev karantinasına girmek durumunda kalmıyorsunuz. Testlerimizi aldıktan sonra havalimanına doğru ilerliyoruz. Havalimanına ulaşıyoruz, valizlerimizi veriyoruz. Yine gelişte olduğu gibi Türk Hava Yolları ile uçtuğumuz için aynı yük haklarımızı kullanıyoruz. Valizlerimizi verdikten sonra pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz. Burada da kontrolden geçtikten sonra uçak kapısına doğru gidiyoruz. Yine gelişte olduğu gibi dönüşte de uçak içerisine yolcu alımı en arka koltuklardan sırayla tek tek yapılıyor. Yine gelişte olduğu gibi dönüşte de uçak içerisinde maske zorunluluğu yol boyunca mecburi. Uçuşumuza başladıktan belli bir süre sonra hostesler tarafından yine bizlere bir form dağıtılıyor. Bu forma kişisel bilgilerimizi eksiksiz bir şekilde doldurup imzalayıp Viyana Havalimanı'nda pasaport kontrolü öncesinde aldığımız test ile birlikte görevlilere teslim ediyoruz. Eğer Türkiye'de uçağa yetişemediyseniz, test yaptırma imkanınız olmadıysa, 14 gün karantinaya girmek istemiyorsanız Viyana Havalimanı'nda 190 euro verip test yaptırabiliyorsunuz. Yalnız burada test saat 17'ye kadar yapılıyor. Hafta sonu ve tatil günlerinde ise yapılmıyor. Havalimanında da yaptıramazsanız 2 gün içerisinde bir laboratuvarda yaptırabilir ve karantinadan çıkabilirsiniz. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra valizlerimizi alıp yolculuğumuzu sonlandırıyoruz. Tabii burada sizlere belirtmek istediğimiz ve herkesin korktuğu en önemli konu Covid-19 testinin nasıl yapıldığı. Covid-19 testi 10 saniye süren çok basit bir işlem ve hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Sadece burnunuzdan ve dilinizden sıvı örneği alınıyor, o kadar. Tabii ki çalışmıyor iseniz, evde 14 gün karantinada kalacaksanız bu testleri yaptırmak zorunda değilsiniz. Öncelikle bizim ulaşımımızı sağlayan Akın Travel, Marti Reisen ve Damak Restorant'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.